Eğer bir ebeveynseniz bunu duymanız gerekiyor. Gece terörü ve kabuslar hem çocuklar hem de ebeveynler için korkutucu olabilen uyku bozukluklarıdır. Bu epizotlar genellikle üzücü davranışlar ve kafa karışıklığı içerir. Bazı benzerlikler göstermelerine rağmen gece terörü ve kabuslar farklı nedenlere ve özelliklere sahip farklı olaylardır. Bu farkları anlamak, ebeveynlerin doğru şekilde yanıt vermesi ve rahatlık sağlaması için çok önemlidir. Bu yazı, gece terörü ve kabuslarının doğasını, yaygın tetikleyicilerini ve ebeveynlerin bu uyku bozukluklarını etkili bir şekilde yönetmeleri için pratik stratejileri ele alacaktır. Uyku terörü olarak da bilinen gece terörü, derin uyku sırasında meydana gelen yoğun korku, çığlık atma ve kol sallama ataklarıdır. Bu ataklar hem bunları yaşayan çocuk hem de tanık olan ebeveynler için çok üzücü olabilir. REM uykusu sırasında meydana gelen kabusların aksine, gece terörü genellikle gecenin ilk üçte birinde REM dışı uyku sırasında ortaya çıkar. Bu, vücudun kolay uyanma olasılığının daha düşük olduğu daha derin bir uyku aşamasıdır. Bir gece terörü sırasında çocuk yatakta doğrulup çığlık atabilir, ağlayabilir, etrafa vurabilir ve korkmuş görünebilir. Bu hareketler ani ve yoğun olabilir ve ebeveynlerin nasıl tepki vereceğini bilmesini zorlaştırabilir. Ayrıca gözlemlenmesi endişe verici olabilen hızlı bir kalp atışına ve hızlı nefes almaya sahip olabilirler. İlginç bir şekilde çocuklar genellikle bir gece terörü sırasında rahatlamaya cevap vermezler ve sabah olayı genellikle hatırlamazlar. Bu hafıza eksikliği hem çocuk hem de ebeveynler için kafa karıştırıcı olabilir. Gece terörü 3 ila 8 yaş arasındaki küçük çocuklarda daha yaygındır ve ailelerde görülme eğilimindedir. Bunu anlamak, ebeveynlerin beklentilerini yönetmelerine ve gerekirse uygun desteği almalarına yardımcı olabilir. Öte yandan kabuslar genellikle gecenin ilerleyen saatlerinde REM uykusu sırasında meydana gelen canlı, rahatsız edici rüyalardır. Bu rüyalar o kadar yoğun olabilir ki çocuğu uykusundan uyandırır ve kendilerini şaşkın ve korkmuş hissederler. Gece terörlerinin aksine, kabus gören çocuklar genellikle uyandıktan sonra rüya içeriğini ayrıntılı olarak hatırlayabilirler. Kabusun parçası olan belirli görüntüleri, sesleri veya hisleri hatırlayabilirler.
Bir kabus sırasında çocuk ağlayarak, korkmuş veya üzgün bir şekilde uyanabilir. Bu duygusal tepki uzun sürebilir ve tekrar uykuya dalmalarını zorlaştırabilir. Korkunç rüyayı canlı bir şekilde tanımlayabilir. Uykularını bölen korkutucu unsurları anlatabilirler ve kendilerini tekrar güvende hissetmelerine yardımcı olabilecek bir ebeveynden teselli isteyebilirler. Kabuslar her yaşta ortaya çıkabilir. Ancak okul öncesi ve ilkokul çağındaki çocuklarda daha sık görülür. Bu genç beyinler canlı rüyalara özellikle duyarlıdır. Kabusların yaygın tetikleyicileri arasında stres, kaygı, rutindeki değişiklikler ve kitaplarda, filmlerde veya video oyunlarında korkutucu içeriğe maruz kalma yer alır. Sakin ve istikrarlı bir ortam sağlamak, bu rahatsız edici rüyaların sıklığını azaltmaya yardımcı olabilir. Uyurgezerlik ve uyurken konuşma, gece terörü veya kabusların yanı sıra ortaya çıkabilen diğer uyku bozukluklarıdır. Uyurgezerlik olarak da bilinen uykuda yürüme, yataktan kalkmayı ve hala uyurken dolaşmayı içerir. Uyurken konuşma veya somniloquy, genellikle farkında olmadan uyku sırasında yüksek sesle konuşmayı ifade eder. Her iki davranış da yetişkinlerden daha çok çocuklarda yaygındır ve tipik olarak derin uyku evrelerinde ortaya çıkar. Genellikle zararsız olsa da uykuda yürümek, bir çocuk tehlikeli alanlara girerse güvenlik endişelerine yol açabilir. Ebeveynler, pencereleri ve kapıları düzgün bir şekilde kapatmak gibi önlemler almalıdır. Güvenliği sağlamak için çocuğun odasındaki engelleri kaldırın ve gece kazaları önlemek için gece lambası açık tutun. Gece terörü, kabuslar ve diğer uyku bozukluklarını yönetmek ebeveynler için zorlayıcı olabilir. Ancak birkaç strateji sağlıklı uykuyu teşvik edebilir ve bu atakların sıklığını ve yoğunluğunu azaltabilir. Bu rahatsızlıkların yaygın olduğunu ve doğru yaklaşımla etkili bir şekilde yönetilebileceğini anlamak önemlidir. Tutarlı bir uyku rutini oluşturmak çok önemlidir. Bu rutin, çocuğa gevşeme ve uykuya hazırlanma zamanının geldiğini işaret ederek bir güvenlik ve öngörülebilirlik duygusu yaratır. Bu rutin, ılık banyo yapmak, birlikte kitap okumak ve sessiz oyun oynamak gibi sakinleştirici aktiviteler içermelidir. Bu aktiviteler çocuğun rahatlamasına ve uykuya geçişini kolaylaştırmaya yardımcı olur.
Rahatlatıcı bir uyku ortamı yaratmak da aynı derecede önemlidir. Yatak odası, dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak ve dinlenmeye elverişli bir uyku sığınağı olmalıdır. Bu, yatak odasının karanlık, sessiz ve serin olmasını sağlamayı içerir. Karartma perdeleri ve yumuşak aydınlatma kullanmak, mükemmel uyku ortamını yaratmaya yardımcı olabilir. Rahat bir yatak ve uygun yatak takımları da daha iyi uykuya katkıda bulunabilir. Yatağın ve yastıkların destekleyici olduğundan ve yatak takımlarının mevsime uygun olduğundan emin olun. Ebeveynler bir olaydan sonra güvence ve rahatlık sağlayarak çocuklarına yardımcı olabilirler. Bu, çocuğun kendini güvende ve emniyette hissetmesine yardımcı olarak kaygı ve korkuyu azaltabilir. Bir gece terörü sırasında çocuğu uyandırmaktan kaçınmak ve bunun yerine nazikçe yatağa geri yönlendirmek en iyisidir. Onları uyandırmak kafa karışıklığına ve olayın uzamasına neden olabilir. Kabuslar bir endişe kaynağıysa, rüya hakkında konuşmak ve onu olumlu bir şekilde yeniden şekillendirmenin yollarını bulmak yardımcı olabilir. Bu, çocuğun kendini daha fazla kontrol sahibi ve daha az korkmuş hissetmesini sağlayabilir. Sık veya şiddetli uyku bozuklukları durumunda bir sağlık uzmanına danışmak çok önemlidir. Çocuğunuzun özel ihtiyaçlarına göre uyarlanmış rehberlik ve destek sağlayabilirler. Altta yatan herhangi bir tıbbi durumu ekarte edebilir ve gerekirse davranış terapisi veya ilaç gibi uygun müdahaleler önerebilirler. Profesyonel tavsiye, uyku sorunlarını etkili bir şekilde yönetmede önemli bir fark yaratabilir.